Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir göçmen böreği olan dızmana tarifini paylaşacağım. Bulgaristan göçmeni olan bir arkadaşımdan orijinal tarifi aldım. Poğaça değil, bir börektir bu. O bana söyledi, ben de size <laughs> söylüyorum. İlk olarak hamuru için birer bardak ılık su ve sütü kaseye alalım. Bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket toz maya ekleyelim. İsterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Bir çırpıcıyla karıştıralım ve kullanacağımız undan bir miktar ekleyip tuzunu verelim. Bir tatlı kaşığı yeterli geliyor bu ölçülere. Şöyle bir karıştıralım. Ardından ben toplam 6 bardak un kullandım ama bu değişkendir biliyorsunuz. Böyle yumuşacık, ele hafif yapışıyor yapışmıyor arası yumuşacık bir hamur yoğurmanız gerekiyor. Elinize yapışıyor diye un eklemeye devam etmeyin, çok sert olur. Yoğurma işlemine devam edin, o kendini toparlayacaktır zaten. 5 bardaktan sonrasını yani dikkatlice ekleyin demek. Böyle yumuşacık sakız gibi bir hamur yoğuralım. Kasede dinlenmeye alalım. Üzerine güzelce kapatalım hava almayacak şekilde ve 1 saat mayalandıralım. Mayası gelen hamurumuzu şöyle bir ellerimizi yağlayarak toparlayalım. Elimize o zaman yapışmayacaktır. Bir hamur kartıyla da kaseden iyice temizleyelim. Kartı da yağlayabilirsiniz yapışmaması için. Tezgahımızın üzerini yağlayalım şöyle güzelce. Hamuru şöyle kabaca bir 6 bezeye bölelim. Rahat rahat çalışabilmek için. Böldüğümüz bezeleri öyle yuvarlamanıza falan gerek yok. Yeniden kasede bekletin sadece siz öncekini bitirene kadar. Bezelerden bir tanesini alalım ve şöyle fitil haline getirelim. Ben böyle bir borcam kullanacağım. Daha büyük bir tepsi kullanırsanız daha minik minik olarak da yapabilirsiniz. Bu lokmalık bir börekmiş çünkü. Şöyle hamur kartıyla görüyorsunuz. Bir parmak, belki 1,5 olabilir genişliğinde keselim. Ve kestiğimiz şekliyle hemen tepsiye aralarında boşluk kalmayacak şekilde dizelim. Tepsi mayasından sonra o çimdik izleri kaybolacak. Benim her zaman yaptığım ve en pratik olanı böyle elimle kopartmak. Elinizle hemen kopartın şöyle 1-2 santim genişliğinde ve tepsiye boşluk kalmayacak şekilde yayın. Kıymalısını yapabilirsiniz, peynirlisini yapabilirsiniz. O şekilde de oluyormuş. Ben bugün sade olanını paylaştım sizlerle. Aralarda boşluk varsa şöyle parmak uçlarınızla benim gibi hafif böyle bastırın ve yarım saat tepsi mayasına bırakalım. Üzerinin kremasını hazırlayacağız. Şimdi bir kasenin içine 150 gram kaymak alalım ve o kaymağı iyice böyle karıştırarak krema haline getirelim. Üzerine 2 yumurta, eğer küçükse yumurtalarınız 3 yumurta ekleyin. Yarım bardak sıvı yağ ve yarım bardak da yoğurt ekleyelim.
2 yemek kaşığı dolusu un, 1 çay kaşığı kabartma tozu ve 1 çay kaşığı da tuz ekleyelim ve iyice krema haline gelinceye kadar karıştıralım. Pürüzsüz bir hale geldikten sonra mayası gelen dızmanamızın üzerine her yerine gelecek şekilde dökelim. Orijinal tarifte kaymak kullanılıyor. Kaymak yerine krema da kullanabilirsiniz. Ben daha önce krema ile yaptım, çok güzel oluyor. Sadece yoğurtla da yapabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 180 dereceli fırında yaklaşık yarım saat pişirdim ben. Fırından fırına farklılık gösterir. Bakın kaymağı hiç yanmadan nasıl güzel kızartmışım, çatlatmışım bir de. Sizde de eminim ki böyle olacaktır. Üzerini kapatarak soğutalım ki kurumasın üstünün kaymağı. Elinizle böyle kopara kopara, hiç dilimlemenize gerek yok. Çünkü bu bir börekmiş, yani poğaça değil. Arkadaşımın dediğine göre poğaça yapıyorlar, dızmana diye paylaşıyorlar dedi. O diyor, ben demiyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tariflerimin devamı için yorum, beğeni ve aboneliğiniz gerekiyor. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.